Merhaba sevgili yengeçler. Dolunayla birlikte duygularınız ve farkındalığınız son derece güçlenebilir. Yaşamınızda radikal değişimler yapmak, istemediğiniz kavramları sonlandırmak için kararlı olabilirsiniz. Kişisel imajınız, ilişkileriniz, kariyerinizle ilgili önemli dönüşümler meydana gelebilir. Sağlığınıza daha fazla özen göstermelisiniz. Bugün 25 Aralık 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 7.27'de Yengeç burcuna geçecek. Öğleden sonra 13.11'de Ay, Oğlak burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak ve 3 derece Yengeç burcunda dolunay meydana gelecek. Yengeç burcu dolunayı ev, yuva, aile, vatan, ebeveynler, beslenme, bakım, güvenlikle ilgili konularda dönüşümler meydana getirebilir. Dolunay öncü grup Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları için daha etkili olabilir. Oğlak burcundaki Merkür, Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Seyahat, eğitim, iş ve kariyer konularında önemli haberler alabilir, bazı kararlar verebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.